Tanrı'nın Antlaşma Elçisi. Ek ikide detaylandırıldığı gibi bu kitabın yayımlanması yeni bir çağın gelişini işaret ediyor. Tüm peygamberleri tarafından iletilen Tanrı'nın mesajlarının birleştirilip sağlamlaştırıldığı çağ. Tanrı'nın bir ve tek dini, teslimiyet, diğer tüm dinlere hakim olacaktır.
Odur elçisini rehberlikle ve gerçek dinle gönderen ve puta tapanlara rağmen onu tüm dinlere hakim kılacaktır. Bu ifade harfi harfine burada ve altmış bir dokuzda geçmektedir. Eğer Reşad'ın sayısal değerini, ardından halifenin sayısal değerini, ardından bu ifadenin geçtiği sure ve ayet numaralarını yazarsak, on dokuzun tam katı olan bu sayıyı elde ederiz. Bu da buradaki elçinin Reşad halife olduğunu doğrulamaktadır. Buna ek olarak dokuz otuz üçten altmış bir dokuza kadar ayet sayısı üç bin dokuz yüz iki, dokuz, otuz üç, altmış bir, dokuz ve Reşad Halife'nin değeri bin iki yüz otuz. Toplandığında sonuç beş bin iki yüz kırk dört eder. Bu da on dokuzun tam katıdır. Her bir harfin değeri eklenerek hesaplanan dokuz, otuz üç ve altmış bir dokuz ayetlerinin sayısal değeri yedi bin sekiz yüz elli sekizdir. Bu sayı ile her iki ayetteki harf sayısını yüz yirmi artı dokuz otuz üçten altmış bir dokuza kadarki ayetlerin sayısını üç bin dokuz yüz iki artı Reşad Halife'nin değerini bin iki yüz otuz toplarsak on üç bin yüz on elde ederiz. on dokuz çarpı altı yüz doksan. Ek bir, iki ve yirmi altıya bakınız. Odur elçisini rehberlikle ve gerçek dinle gönderen, onu diğer tüm dinlere üstün kılmak için. Bir şahit olarak Tanrı yeter. Bu önemli kehanet bize teslimiyetin kaçınılmaz olarak tüm dünyaya hakim olacağını bildirmektedir.
Bu, diğer ayetler ile birlikte Tanrı'nın Kur'an'a ait matematiksel mucizesinin bu kehanette majör rolü oynayacağına dair hiçbir kuşku bırakmıyor. Sağlam Kur'ani matematiksel delil bu kehaneti yerine getirdiği gibi Tanrı'nın antlaşma elçisine de işaret etmektedir. Delil ve belirli detaylar için ek iki ve yirmi altıya bakınız. O, elçisini rehberlikle ve gerçek dinle göndermiştir ve puta tapanlara rağmen onu tüm dinlere üstün kılacaktır. Bu elçinin özel ismi matematiksel olarak dile getirilmiştir. Ek iki.
Yahudilik, Hristiyanlık, Hinduizm, Budizm ve İslam dahil bugünün bozulmuş dinleri basitçe ortadan kaybolacak ve teslimiyet galip gelecektir. Bu bir insanoğlunun veya bir insan topluluğunun hüsnü kuruntusu değildir. Bu Tanrı'nın dokunulmaz yasasıdır.
Tanrı'nın onayladığı tek din teslimiyettir. İronik bir şekilde kıskançlıktan dolayı bu gerçeğe itiraz edenler, aldıkları bu bilgiye rağmen kutsal yazı almış olanlardır. Tanrı'nın vahiylerini reddeden böyleleri için Tanrı hesap görmede en şiddetli olandır. Biz kanıtlarımızı onlara ufuklarda ve kendi içlerinde göstereceğiz. Ta ki onlar bunun gerçek olduğunu anlayıncaya dek. Senin Rabbin her şeye bir tanık olarak yetmez mi? Bu ayeti oluşturan harfler on dokuz adettir ve sayısal değerlerinin toplamı bin üç yüz seksen yedi yani on dokuz çarpı yetmiş üçtür. Diğer ayetlerle birlikte bu büyük kehanet bize, tüm dünyanın Tanrı'nın değiştirilmemiş mesajı olarak Kur'an'ı kabul etmeye mukadder olduğunu bildirir. Ek otuz sekize bakınız. Tanrı'dan zafer geldiğinde ve galibiyet. Kronolojik olarak sonuncu olan bu sure on dokuz Arapça kelimeden oluşmaktadır. doksan altı bire bakınız ve ilk ayet on dokuz harften oluşmaktadır. Bu, imanlıların bu neslinin vaat edilen galibiyete ulaşacağını gösterir. Teslimiyet, gerçek İslam, tüm dünyada üstün gelecektir. kırk sekiz yirmi sekiz.